Merhaba Mitolya ailesi. Bugün sizlerle Türk mitolojisinin en gizemli ve korku verici varlıklarından biri olan Tepegöz'ün inanılmaz hikayesini paylaşacağım. Bu sadece bir canavar hikayesi değil, aynı zamanda gücün kötüye kullanılması, intikam ve lanetlerin nasıl korkunç sonuçlar doğurabileceğini anlatan derin bir efsane. Tepegöz, Dede Korkut hikayelerinden bildiğimiz, alnının ortasında tek bir dev gözü olan, insanoğlundan çok daha büyük ve güçlü, korkunç bir yaratıktır. Onun gözü öldürür, elleri parçalar, sesi dağları çınlatır. Karşısına çıkan hiç kimse onun gücüne dayanamaz. Ama Tepegöz'ün hikayesi doğuştan bir canavar olmadığını gösterir. O, aslında insanların kendi elleriyle yarattığı bir felaketti. Bu hikaye bize gücün nasıl kişiyi değiştirebileceğini, kötülüğün nasıl doğduğunu ve bazen en büyük düşmanlarımızın kendi içimizden çıkabileceğini öğretir. Ve eğer siz de Türk mitolojisinin bu derin ve etkileyici hikayelerini seviyor, kanalımızda daha fazla efsane keşfetmek istiyorsanız abone olmayı ve bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızla hangi mitolojik varlığın hikayesini duymak istediğinizi paylaşabilirsiniz. Bu videoda Tepegöz'ün nasıl doğduğunu, hangi güçlere sahip olduğunu, nasıl bir terör estirdiğini ve sonunda nasıl yenildiğini keşfedeceğiz. Hazırsanız bu tek gözlü devin korkunç dünyasına birlikte yolculuk yapalım. Tepegöz'ün hikayesi, Oğuz boylarından birinin başına gelen talihsiz bir olayla başlar. Çok eskiden Aruz Koca adında bilge ve güçlü bir bey yaşıyordu. O kabilesinin en saygın liderleri arasındaydı ve halkı tarafından çok seviliyordu. Bir gün Aruz Koca'nın çobanları dağlarda sürü otlatırken eşi benzeri olmayan bir periyle karşılaştılar. Bu peri olağanüstü güzellikte ama aynı zamanda çok yalnız ve mutsuzdu. Çobanlar bu güzel yaratığa acıdılar ve onu Aruz Koca'ya getirdiler. Aruz Koca perinin güzelliğine ve üzüntüsüne kapıldı. Ona merhamet gösterdi ve onu kendi evinde misafir etti. Zamanla aralarında derin bir bağ oluştu ve Aruz Koca peri ile evlendi. Bu evlilik başlangıçta mutluluk getiriyor gibiydi. Peri hamile kaldı ve bir erkek çocuk doğurdu. Ama bu çocuk normal bir insan çocuğu değildi. Alnının tam ortasında dev gibi tek bir gözü vardı. Bu görünüm herkesi korkutuyordu ama Aruz Koca bu çocuk kendi oğlu olduğu için onu sevdi. Çocuğa Tepegöz adını verdiler. İlk yıllarda Tepegöz normal bir çocuk gibi büyüyor gibiydi. Sadece görünümü farklıydı. Ama büyüdükçe onun sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da farklı olduğu anlaşıldı.
Tepegöz, annesinden aldığı peri kanı nedeniyle olağanüstü güçlere sahipti. O, insanlardan çok daha hızlı büyüyordu. Çok daha güçlüydü ve tek gözünde gizemli bir güç vardı. Bu güç onu hem büyüleyici hem de tehlikeli yapıyordu. Halk bu çocuktan rahatsız olmaya başladı. Onun farklılığı korku ve endişe yaratıyordu. Bazıları bu çocuğun gelecekte büyük sorunlar çıkaracağından endişe ediyorlardı. Tepegöz büyüdükçe sahip olduğu güçler de gitgide belirginleşmeye başladı. İlk fark edilen gücü olağanüstü fiziksel kuvvetiydi. O, henüz genç yaştayken normal insanların kaldıramayacağı ağırlıkları kaldırabiliyordu. En dikkat çeken özelliği ise tek gözündeki gizemli güçtü. Tepegöz, bakışını yoğunlaştırdığında baktığı kişiyi büyüleyebiliyor, hatta felç edebiliyordu. Bu güç başlangıçta zayıftı ama zamanla güçlenmeye başladı. Tepegöz bu güçlerini ilk olarak küçük şeylerle test etmeye başladı. Hayvanları kontrol etmek, taşları parçalamak, insanları korkutmak gibi. Ama her kullandığında gücü artıyor ve kontrolü zorlaşıyordu. Babası Aruz Koca, oğlunun bu güçlerini fark ettiğinde endişelendi. O, Tepegöz'e bu güçleri sorumlu bir şekilde kullanması gerektiğini öğretmeye çalıştı. Ama Tepegöz, gençliğin verdiği başıboşlukla bu uyarıları ciddiye almıyordu. Kabilenin diğer üyeleri Tepegöz'ün güçlerinden gitgide daha çok korkuyorlardı. Onun tek bakışıyla insanları felç edebilmesi herkesi tedirgin ediyordu. Çocuklar ondan kaçıyor, büyükler ona mesafeli davranıyordu. Bu izolasyon Tepegöz'ü daha da asileştirdi. O, insanların kendisinden korktuğunu görüyor ve bundan rahatsız oluyordu. Bu rahatsızlık zamanla öfkeye dönüştü. İlk ciddi olay, Tepegöz kendi yaşıtlarıyla oyun oynarken yaşandı. Diğer çocuklar ona karşı çıktığında Tepegöz öfkelendi ve gözünün gücünü kullandı. Çocuklardan birini ciddi şekilde yaraladı. Bu olay kabilede büyük bir kriz yarattı. Artık herkes Tepegöz'ün tehlikeli olduğunu ve kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyordu. Ama onu nasıl kontrol edeceklerini bilmiyorlardı. Tepegöz'ün neden olduğu son olay kabilenin sabrını taşırdı. Aruz Koca'nın en yakın dostlarından biri olan Basat'ın babası, durumun artık dayanılmaz hale geldiğini söyledi. Kabile büyükleri toplanarak Tepegöz hakkında karar vereceklerini açıkladılar. Uzun tartışmalardan sonra acı bir karar alındı. Tepegöz sürgün edilecekti. O, kabileden uzaklaştırılacak ve tek başına yaşamak zorunda kalacaktı. Bu karar hem kabile için hem de Aruz Koca için çok acılıydı. Aruz Koca, oğlunu sürgüne gönderirken kalbinin parçalandığını hissediyordu. Ama kabilenin güvenliği için bu kararı kabul etmek zorundaydı. Tepegöz'e gerekli malzemeleri verdi ve onu uzak dağlara gönderdi.
Tepegöz bu sürgünü büyük bir ihanet olarak gördü. Kendi kabilesi, babası ve tüm tanıdığı insanlar onu terk etmişlerdi. Bu durum kalbindeki son iyilik kırıntılarını da söndürdü. Dağlarda tek başına yaşamaya başlayan Tepegöz, intikam planları kurmaya başladı. O, kendisini sürgün edenlere, bu acıyı ona yaşatanlara çektirdiklerinin bedelini ödetecekti. Bu düşünceler onun ruhunu daha da karartıyordu. Yalnızlık ve öfke Tepegöz'ün güçlerini arttırdı. O artık sadece tek gözüyle değil, sesiyle de korku saçabiliyordu. Gürültüsü dağları çınlatıyor, vahşi hayvanlar bile ondan kaçıyordu. Tepegöz, sürgündeki ilk yıllarında kabilenin çobanlarına ve tüccarlarına saldırmaya başladı. Bu saldırılar başlangıçta küçük çaplıydı ama zamanla daha büyük ve daha yıkıcı hale geldi. Kabile, Tepegöz'ün bu saldırılarından haberdar olduğunda sürgün kararının doğru olduğunu anladılar. Ama aynı zamanda artık onunla başa çıkmanın çok daha zor olacağını da fark ettiler. Tepegöz'ün intikam arzusu onu tam bir canavara dönüştürüyordu. O artık sadece güçlü değil, aynı zamanda acımasız ve zalim bir varlık haline gelmişti. Sürgünden sonraki yıllar Tepegöz'ün tam bir canavar haline geldiği dönemdi. O artık sadece kendi kabilesine değil, çevredeki tüm kabilelere korku salıyordu. Tek gözünün gücü artık ölümcül hale gelmişti. Tepegöz'ün saldırı yöntemi sistematikti. O, önce kabilelerin çobanlarını ve tüccarlarını hedef alıyor, onları korkutarak kabileleri zayıflatıyordu. Sonra köylere doğrudan saldırıyor, büyük tahribat yapıyordu. En korkunç özelliği tek gözünün sahip olduğu öldürücü güçtü. Tepegöz'ün baktığı kişi o anda can veriyordu. Bu güç onu neredeyse yenilmez yapıyordu çünkü kimse ona yaklaşamıyordu. Fiziksel gücü de inanılmazdı. Tepegöz tek eliyle ağaçları kökünden söküyor, kayaları parçalıyor, evleri yıkıyordu. Normal silahlar ona zarar veremiyordu çünkü derisi çok kalın ve dayanıklıydı. Kabileler Tepegöz'e karşı birleşmeye çalıştılar. Ama onun karşısında hiçbir güç yeterli gelmiyordu. En cesur savaşçılar bile onun gözünün gücü karşısında çaresiz kalıyorlardı. Tepegöz'ün terör estirdiği bölgeler tamamen ıssızlaştı. İnsanlar evlerini terk ediyor, uzak yerlere kaçıyorlardı. O, gerçek anlamda bir doğal afet gibi davranıyordu. En acımasız saldırılarından biri, kendi babası Aruz Koca'nın kabilesine yaptığıydı. O, çocukluğunun geçtiği yerleri yakıp yıktı, babasının dostlarını öldürdü. Bu saldırı onun artık tamamen insanlığını kaybettiğini gösteriyordu. Aruz Koca, oğlunun bu hale geldiğini görünce büyük bir pişmanlık yaşadı. O belki de baştan farklı davransaydı, Tepegöz bu kadar kötü olmazdı diye düşündü. Bölgedeki tüm kabileler artık Tepegöz'ün durdurulması gerektiği konusunda hemfikirdi. Ama onu kim durdurabilecekti?
Bu sorunun cevabı beklenmedik bir yerden gelecekti. Tepegöz'ün terör estirdiği bu dönemde Aruz Koca'nın en yakın dostunun oğlu Basat, olağanüstü bir kahraman olarak yetişmişti. Basat çocukluğundan beri Tepegöz ile birlikte büyümüş ama ondan çok farklı bir karakter gelişmişti. Basat adaletli, cesur ve güçlü bir savaşçıydı. O, Tepegöz'ün terörüne son vermek için harekete geçmeye karar verdi. Bu karar hem çok cesur hem de çok tehlikeliydi. Çünkü Tepegöz'ü kimse yenememişti. İlk adım olarak Basat Tepegöz'ün zayıf noktalarını araştırmaya başladı. O, eski arkadaşını çok iyi tanıyordu ve onun nasıl düşündüğünü biliyordu. Bu avantajı kullanarak strateji geliştirdi. Basat, Tepegöz'ün tek gözünün hem en büyük gücü hem de en büyük zayıflığı olduğunu fark etti. Eğer bu göz zarar görürse, Tepegöz'ün tüm gücü kaybolacaktı. Ama ona yaklaşmak neredeyse imkansızdı. Hazırlık aşamasında Basat özel silahlar ve koruyucu ekipmanlar temin etti. Özellikle gözlerini koruyacak özel bir kalkan hazırlattı. Bu kalkan, Tepegöz'ün gözünün gücünden korunmasını sağlayacaktı. Basat ayrıca savaşta kullanacağı özel bir yay ve oklar hazırlattı. Bu oklar normal oklardan çok daha güçlü ve keskin yapılmıştı. Tepegöz'ün kalın derisini delebilecek kadar sağlamdılar. En önemli hazırlık zihinseldi. Basat, Tepegöz ile karşılaştığında korkmaması ve kararlılığını kaybetmemesi gerektiğini biliyordu. Bu belki de en zor kısımdı çünkü Tepegöz'ün varlığı bile korku veriyordu. Hazırlıklarını tamamladıktan sonra Basat Tepegöz'ün mağarasına doğru yola çıktı. Bu yolculuk hem fiziksel hem de ruhsal bir sınavdı. Yol boyunca Tepegöz'ün yaptığı tahribatları gördü ve kararlılığı daha da arttı. Mağaraya yaklaştığında Basat Tepegöz'ü meydan okumaya çağırdı. Bu çağrı tüm bölgeyi çınlattı ve tarihi bir düellonun başlangıcını işaret ediyordu. Basat'ın meydan okumasını duyan Tepegöz büyük bir öfkeyle mağarasından çıktı. O, kendisine meydan okuyan bu küçük insanı cezalandıracaktı. Ama Basat'ı gördüğünde eski arkadaşı olduğunu fark etti. Bu tanıma Tepegöz'ü bir an duraksattı. Çocukluk anıları zihninden geçti ama öfkesi daha ağır bastı. O Basat'a eski dostluklarına rağmen merhamet göstermeyeceğini söyledi. Düello, Tepegöz'ün tek gözüyle Basat'ı felç etmeye çalışmasıyla başladı. Ama Basat, hazırladığı özel kalkanla gözlerini korumuştu. Bu, Tepegöz'ün en büyük şokuydu. Çünkü ilk kez gözünün gücü işe yaramamıştı. Öfkelenen Tepegöz, fiziksel gücünü kullanmaya başladı. O, Basat'a doğru dev adımlarla ilerledi ve onu ezmeye çalıştı. Ama Basat çevikti ve Tepegöz'ün hantal hareketlerinden kaçmayı başardı. Savaş saatlerce sürdü. Tepegöz'ün gücü büyüktü ama Basat'ın stratejisi ve çevikliği onları dengeliyordu.
Basat sürekli hareket halinde kalarak Tepegöz'ün onu yakalamasını engelliyordu. Dönüm noktası, Basat'ın Tepegöz'ün tek gözünü hedef almayı başardığı andı. O, özel yayıyla hazırladığı oku doğru hedefe fırlattı. Ok, Tepegöz'ün tek gözüne isabet etti. Tepegöz'ün çığlığı tüm dağları çınlattı. Tek gözünü kaybetmesiyle tüm büyülü gücü kayboldu. O artık normal bir dev gibiydi. Ama yine de çok güçlüydü. Körlüğüne rağmen Tepegöz savaşmaya devam etti. Ama Basat'ın avantajı artık çok büyüktü. Basat, stratejik hamlelerle Tepegöz'ü daha da zayıflattı. Son darbe, Basat'ın Tepegöz'ü dev bir kayalıktan aşağı ittiği andı. Tepegöz uçurumdan düştü ve hayatını kaybetti. Böylece bölgeyi terörize eden bu korkunç varlığın hikayesi sona erdi. İşte böylece sona eriyor Tepegöz'ün tek gözlü dehşetinin hikayesi. Bu efsane bize çok önemli mesajlar veriyor ve insan doğasının karmaşıklığını gösteriyor. Tepegöz'ün hikayesi aslında bir trajedidir. O doğuştan kötü değildi. Farklılığı toplumun onu dışlamasına ve sonunda gerçek bir canavara dönüşmesine neden oldu. Bu bize toplumsal kabul ve hoşgörünün önemini gösteriyor. Hikayenin bir diğer önemli mesajı, gücün nasıl kişiyi değiştirebileceğidir. Tepegöz, sahip olduğu olağanüstü güçleri sorumlu bir şekilde kullanamadı. Güç onu yozlaştırdı ve sonunda yıkımına neden oldu. Basat'ın zaferi, iyiliğin kötülükten güçlü olduğunu gösteriyor. Cesaretli ve kararlı bir kalp en büyük zorluklara bile karşı durabilir. Basat sadece fiziksel güçle değil, zeka ve stratejiyle kazandı. Bu hikaye aynı zamanda arkadaşlık ve sadakat hakkında da bilgi veriyor. Basat eski arkadaşını durdurmak zorunda kaldı ama bunu toplumun iyiliği için yaptı. Bu zor ama gerekli bir karardı. Tepegöz efsanesi, Türk mitolojisinin zenginliğini ve derinliğini gösteren hikayelerden biridir. Bu hikayeler sadece eğlence için değil, aynı zamanda yaşam dersleri vermek için anlatılmış. Günümüzde bu hikayeden çıkarabileceğimiz dersler hala geçerli. Farklılıklara hoşgörü göstermek, gücü sorumlu kullanmak ve gerektiğinde doğru olan için ayağa kalkmak. Mitolya ailesi, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Siz hiç Tepegöz gibi farklı olan birini tanıyor musunuz? Hangi mitolojik kahramanın hikayesini duymak istiyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Tepegöz'ün hikayesi bize gösteriyor ki bazen en büyük düşmanlarımız aslında kendi yarattığımız şeylerdir. Ama her zaman umut vardır ve iyilik sonunda galip gelir. Bir sonraki videoda yine büyüleyici bir Türk mitolojisi hikayesiyle buluşacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve unutmayın. Gerçek güç diğerlerine yardım etmekte yatar. Hoşça kalın.